Merhabalar herkese, Araba kanalına hoş geldiniz. İsmim Kaan. Bugün sizlerle birlikte çok enteresan bir arabanın içindeyiz. Bu araç ne? Bu araç Fiat 500X. Fiat 500X'in benzinli modeli. Yani bu ne demek? 1.4 litrelik bir motoru var demek. 140 beygirlikte bir güç üretiyor. Bu aracı neden test ediyorum? Çünkü bu araç yine ailemizden bir araç. Bu aralar işte yani bu şekilde testlere devam ediyoruz. Hani test değil de daha sonra sürüş deneyimleri diyelim. Çünkü size burada çok fazla teknik detaylardan bahsetmeyeceğim. Bu aracın kullanışlılığından, yani mesela bu aracın özellikleri neler, bu araç size nasıl hissettiriyor, bu araçta ne gibi sizin böyle sürüş deneyiminizi, sürüşteki mutluluğunuzu arttıracak özellikleri neler, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyebilirim araçla ilgili. Araç yerden yüksek olmasına rağmen sürüş pozisyonu çok da yüksek hissettirmiyor kendini. Yani böyle çok da bir şeyin üzerinde gibi değilim yani, böyle SUV gibi. Sonuçta zaten bu kompakt bir crossover. Bu ne demek yani? Hani sürüş yüksekliği olarak çok da fazla bir şey beklememek gerekiyor açıkçası. Hani B segmentinde yer alıyor aslında. Böyle baktığınızda ne oluyor tabii araçta? Neler bekliyorsunuz bu araçtan? Siz bu araçtan ne beklersiniz? Şimdi ben bu araçtan ne bekliyorum? Ben bu araçtan benzinli bir ünitesi olduğu için biraz fazla yakıt tüketmesini bekliyorum aslında. Öyle bir birinci ilk beklentim oydu bu aracı ilk gördüğümde. Hani Fiat'ın dizel motorlarının özellikle işte 1.6 Multijet'i, 1.3 Multijet zaten güzel bir motor. 1.6 Multijet olarak baktığımız zaman yakıt tüketimi çok başarılı bence. Yani rakiplerine göre çok başarılı değil ama fiyat ve yakıt tüketimine baktığınızda gayet iyi gözüküyor bence. Bu araç aynı zamanda otomatik vites, zaten bunu da fark etmişsinizdir. Çok güzel opsiyonları var, donanımları var. Yani bu donanımlar daha bu sene yeni gelmeye başladı. Bunlar neler? İşte güvenlik sistemleri, işte kör nokta uyarısı, şerit takibi de var bu araç. 5-6 senedir var. Buna rağmen gayet başarılı bu güvenlik ekipmanları konusunda. Adaptif Cruise Control var. Mesela zaten bir önceki videoda benim Egea videomu izleyenler farkına varacaktır. Orada da benim aracımda da adaptif cruise control vardı ancak şerit takip asistanı yoktu. Ha bu şerit takip asistanı size viraj döndürüyor mu? Döndürmüyor açıkçası. Yani böyle şimdi birazdan ana yola çıktığımda göstereceğim size. Biraz da böyle şehir içinde kötü yollardan gidiyorum ki hani çok yapılı olmayan yollardan. Buradaki bu hareketlerimden aracın konforu hakkında biraz bilgi sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Devam edeyim anlatmaya. Şimdi adaptif cruise control çok güzel çalışıyor Egea'daki gibi. Burada hatta zaten otomatik olduğu için en büyük avantajı o. Ama bunun dışında şerit takip asistanı o kadar başarılı bir performans vermiyor açıkçası. Yani sizi evet şeritten çıkarken direksiyon bir tepki veriyor. Sizi şeridin içine sokmaya çalışıyor. Sokuyor da. Ama mesela yani şeridin içinde sekiyorsunuz. Yani sizi işte bu tarafa yaklaşınca buradan buraya sektiriyor, buradan buraya sektiriyor. Böyle hani küçük hareketlerle şeridin içine seke seke gidiyor. Yani gelip şeridi ortalayıp böyle güzel bir şekilde viraj dönemiyor. Mesela buraya böyle dönelim. Şöyle Şu an kaçta döndüm? 60'la döndüm. Orası da çok yumuşak bir viraj değil aslında. Ama araç dönüşlerde herhangi böyle bir şey yaratmıyor yani. Yerden yüksek olmasının verdiği o dezavantajı hissettirmiyor. Biraz daha hızlı girsem tabii ki o yatma, yani biraz daha yatmaya başlar araç. O çok başka bir mevzu tabii. Aracın sürüş modları var. Sürüş modlarından bahsedeyim size. Bu sürüş modları neler? Burada bir çark var. O yukarıda kameradan görünmüyor olabilir. İç detay çekimlerinde eklerim. 3 tane modu var. Bir tanesi traction modu yazıyor. Burada böyle çevirdiğim zaman geliyor. Traction diyor. Burada traction'a yani çekişe önem veriyor. Çekiş modu. Bunu daha çok offroad'da kullanmak için hani o şekilde yapılmış. Ve çekiş modunu açtığım zaman şimdi burada böyle bir drive mode ekranı var. Bu mesela Egea'larda yoktu. Bu ortadaki ekran çok benziyor olmasına rağmen birincisi Drive Mode ekranı çok benzer olmasına rağmen mesela yazı fontları, bazı fontlar farklı Egea'dan. Bu ne demek? Mesela bu hız göstergesi olan bir ekran var. Hız göstergesindeki ekran şu şekilde, fontu daha farklı. Yine 500'e özel, 500 ailesine özel bir şey yapılmış burada. Normale döndüğümde burada şöyle iki tane şey gösteriyor Drive Mode'da. İki ekran var mesela Auto Mode'da. Şu an Engine Eco diyor, yani motorumuz ekonomi modunda. Traction Plus diyor, kapalı. Steering de diyor, yani direksiyonumuz da Comfort'ta diyor. Zaten bunun Comfort'ta olduğu çok belli. Şimdi Eco mod yani şey gibi bir tuş yok mesela burada, öyle bir tuş aradım ben. City modunu açmak için direksiyon. Öyle bir ekstra tuş eklenmemiş buraya. Yani konsolda öyle bir kalabalık yapılmamış. Ama aracın mesela şu an direksiyonu gerçekten çok yumuşak. Yani bu şeyden de yumuşak bu arada. Hani bunun konfor modu Egea'nın City modundan da iyi bence. Egea'nın City modunda bu kadar yumuşak değildi direksiyon. Yani bu direksiyon gerçekten şu an çok yumuşak. Mesela şurada kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Kör nokta uyarımız ışığı yanıyor. Bu tam aynaların uç tarafında birer tane turuncu ışık var. Onlar yanıp sönüyor. Size böyle bir uyarı veriyor. Şimdi Eskişehir yoluna çıktığımda spor modu var bu aracın. Spor modundan bahsedeceğim bir de. Hazır duruyorken şeylerden bahsedeyim de size. Araçta böyle birkaç tane ekleme var. Dayımın yaptığı ve yaptırdığı. Şimdi böyle şeylerle uğraşmayı çok seviyor. Dayımın arabası bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Videonun başında bahsetmemiş olabilirim. Ona da çok teşekkür ediyorum bu arada aracı verdiği için bana. Normalde aracın vermez kolay kolay kimseye. Araçta şimdi birkaç tane ekleme var. Bu birincisi mesela işte görüntülerde göreceksiniz. Yanlarda basamaklar var. Onlar sonradan eklendi aracı. Onlar orijinalinde yoktu. Ucunda böyle birer tane aydınlatma lambası var böyle önde ve arkasında. Yanıp sönüyor. Onun dışında da yanıyorlar. Onlar da güzel bir bence detay. Şöyle güzel. Dayım genelde uzun yol yapıyor. Uzun yolda kullanıyor aracı. Araç zaten 94.000 kilometrede. Böyle olduğu için de gece yola gidiyor. Yani uzun yol yapıyor. Uzun yol yaptığın zaman ne oluyor? Aracın görünür olması bence önemli bir detay. Bu da böyle küçük bir detay ama aracın daha dikkat çekici olmasını sağlıyor ve etrafınızdakiler sizi daha kolay fark ediyor. Bunun dışında tabii ne özelliği var? Sinyalleri göreceksiniz şimdi. Sinyaller onlar da sonradan eklenmiş vaziyette. Kayar sinyaller var. Bir de ondan bahsedeyim. Mesela şimdi şöyle bir kemerimi çıkaracağım. Sesi duymanızı istiyorum. Bu ses, yani Egea'da böyle bir ses yok zaten. Bu 500 ailesine özel bir ses. Yine hoş bir detay olmuş bence. Bir de en altta arabanın aşağısında karşıdan baktığınızda görünen böyle gündüz ledi gibi iki tane led var. Onlar da yine sonradan eklenmiş güzel detaylar. Spor moduna göstereceğim size. Şimdi spor modu aldım aracı. Bu ne demek? Şimdi zaten direksiyon hemen sertleşti. Şu an gerçek bir sertlik var direksiyonda, onu çok hissettiriyor. Ve burada bana bir G metre çıkardı. Ama çok garip bir görüntüsü var. Yani Bunu şimdi şeylerde size ekstra görüntüsünü de ekleyeceğim, araya koyacağım. 4 tane 4 tarafında 0.0 G yazıyor her tarafında arabanın. Ve mesela ben frene bastığımda önde işte kaç G, yani frende ne kadar G kuvveti araçta ben hissettiğimi ya da işte gaza bastığımda hani arkaya doğru şu hareketi yaptığımda mesela 0.2 G diyor zaten, daha fazla yapamaz yani. Çok hani bunları böyle bu kadar spesifik sağ sol ön arka G gösterecek kadar bir şey yok aracın ama mesela şu an işte vites hiç düşürmüyor. Gaza bastığım için üst devirde kaldı mesela, vites değiştirmiyorum. Şuradan manuel değiştirelim. Mesela 4. vitesi aldım. Ve bu yana geldiğimde de burada bana bir turbo göstergesi veriyor. Bu ne demek? Mesela min max yazıyor. Herhangi bir değer okumuyorum. Ama turbonun ne kadar dolu. Mesela şu an turbo bastığımda bütün devir doldu. Ve böyle damalı bayrak gibi yani böyle öyle bir görüntüsü var. Bence gayet hoş gözüküyor göze. En sona geldiğimde de deminki Drive Mode ekranı, yine aynı ekrandayım. Engine yani motor performans modunda diyor. Traction Plus yine kapalı diyor. Steering de diyor, yani direksiyon hissiyatı da sporda diyor. Bunlar yine güzel detaylar bence böyle şeylerin gözükebiliyor olması. Mesela şu an spor moddayız. İşte vites küçük, mesela 4. vitese attım. Gaza şöyle bastığımda mesela gaza bastım ve şeye çevirdi arabayı tekrar. Otomatikte olmama rağmen manuel moda çevirdi kendisi. Yani daha doğrusu manuel dediğim ben manuel moddaydım. Araç kendisini otomatiğe çevirdi tekrar. Bunu niye yapıyor bilmiyorum açıkçası. Mesela şöyle 5, 6. Zaten 6. vites sonuncusu, daha fazla ileride bir vitesi yok. Hızlandığımda hemen fark etmişsinizdir siz de bir uğultu sesi ve bir rüzgar sesi almaya başladı. Bunda tabii ki şu kulakların, yani bu aynaların böyle büyük ve yandan böyle çıkıntılı olmasının etkisi var eminim ki. Ve tabii ki yapısı çok aerodinamik değil. Çok tatlı, çok güzel bir yapısı var aracın. Yani çok güzel gözüküyor bence göze. Ama aerodinami olarak tabii ki çok başarılı bir araç değil. Bunda tabii yerden yüksek olmasının etkisi var. Güzel yine detayları var. Burada iki parçalı bir sunroofu var mesela. Sunroof'ta hani bu ön taraf açılıyor, arka taraf açılmıyor. Perdeleri manuel. Ama onun dışında cam otomatik açılıp kapanıyor. Bu da bence güzel bir detay. Şuraya geliyorum mesela. Burada iki cam inanmazsınız otomatik. Yani öndeki iki camı komple açılması ve kapanmasını otomatik yapmışlar. Bildiğiniz üzere, yani biliyorsunuzdur diye söylüyorum. Egea'da böyle bir özellik yok. Yani Egea'nın ön camları, sol ön cam otomatik açılıp kapanıyor. Sağ ön cam otomatik açılıyor ama otomatik kapanmıyordu. Arka camlar zaten elektrikli ama otomatik şeyleri yok. Komutları yok. Yani bu ne demek? Orada bir switch olması gerekiyor çünkü otomatik kapanmada arada eğer bir şey sıkışırsa vesaire durdurmak için ekstra bir switch gerekiyor. Ama onu bulundurmadıkları için otomatik yapmıyorlar camları. Otomatik olsa ne olur? Çok mu sıkıntı olur? Olmaz ama yine de tercih edilmiyor demek ki. Aracı tekrar otomatik moda aldım. Otomoda. Çünkü sporda çok böyle yüksek devirde kalmaya çalışıyor. Biraz motor sesi yapıyor. Şimdi buradan döndüğüm zaman da hafif yokuş yukarı, yani yokuş yukarı çıkacağım. Ama yine de bir şey deneyeceğim. Hızlanma deneyeceğim. Bu da size bir fikir verecektir aracın genel performans konusunda. Yani araç şimdi ne kadar yakıt tüketiyor ondan da bahsedeyim biraz. Aracın yakıt tüketimi şöyle. Tabii ki kullanımınıza bağlı. Ancak yakıt tüketimi yüksek bence böyle bir araç için. Size şimdi şeye geleyim.
Klasik ekranımıza. Mesela 71 kilometrenin ortalaması, ben şu an böyle azıcık işte gaza da bastım vesaire. Şu an 12.7 litre gösteriyor. Genel ortalamada da 8.8 litre. Bu 13.223 kilometrenin ortalaması 8.2 litre. Bu ne demek? Bence bu değer yüksek bir değer. Böyle bir 8.8 litre, özür diliyorum. Bence bu böyle bir araç için fazlasıyla yüksek bir değer. Yani nasıl söyleyebilirim bunu? Benim aracım işte BMW 1 serisi 1.6 benzinli bir motoru var. 136 beygir. O aracın yakıt tüketim ortalaması 8.4 civarı. Yani bundan daha düşük ya da bununla aynı diyelim. Bu araç 1.4 motorla bu kadar çok yakıt tüketmesi de bu aracın, yani bu motorun ne kadar verimli olmadığını gösteriyor aslında bana yani. Motor evet güç için güzel, fena değil hızlanmaları. Performans olarak çok üzmüyor yani. Ama şanzımanla birlikte bence çok uyumlu değiller belli ki. Hani yakıt tüketimi olarak bence yüksek bir değer bu. 8.8 litre. Ki bu araç bir de yani bunun içinde tabii şey de var bir miktar. Bu aracı dayım karavan aldı. Karavan çekmek için de kullanıyor. Ya onu çekiyor daha doğrusu. Daha hiç tabii yola çıkmadı. Sadece karavan alıp getirdi. Bir de işte birkaç işi oldu. Onunla alakalı karavan gitti geldi. Oralarda zaten araç çekim konusunda, çekiş konusunda çok problemler yaşıyor. Yani ağırlığı çekecek güçte değil çünkü zaten tork yok dizel olmadığı için. Belki bu 1.6 dizel ya da bu aracın 2.0 dizel versiyonları var. Onda hatta bu Fiat Fremont'taki 9 ileri bir şanzımanı var Dodge'un. Onu kullanıyor ve o dizel motoru kullanıyor. Yine onda da bir 2.0 litrelik multijet dizel vardı. Onu kullanıyor. Bu aracı o versiyonu ile birlikte bence çekim için, mesela bir karavan çekmek için ya da normal kullanımda da hem performans hem ekonomik olacaktır. Mesela şimdi tekrar spor moda gelelim. Şu an 100'le gidiyorum. 96, 97, 100'deyim şu an. Gaza basıyorum şu an yokuş aşağı giderken. Vitesi düşürdü 4'ün 4'e. 130'a geldi. Yani fena değil hızlanmaları. Bence hani küçümsenecek şekilde değil, onu söyleyeyim baştan. Yani bir Fiat olduğu için ya da bir 500 olduğu için mesela bu araç sonuçta 500X diye geçiyor. Evet, yerden yüksek modeli, crossover modeli. Hatta bunun yerini muhtemelen şey aldı yani. Egea Cross artık bunun yerini alacaktır diye tahmin ediyorum ben Fiat'ın ürün gamında. Ama bu demek değil ki bu araç performanssız bir araç 500 olduğu için. Bu 1.4 litrelik motor bence gayet performans olarak yeterli. Mesela şöyle gaza tekrar bastım. Şu an yürümeye çalışıyorum. Fena değil yani. Şu anki gidişimiz kötü değil bence. Öyle fena değil yani gidişimiz. Bana ne şey diyemem bu araca. İşte bu araç performanssız, bu araç gitmiyor. Onlar çok söylenebilecek şeyler değil bence bu araç için. Gayet başarılı bence yani bu konuda. Ne oluyor tabii burada işte bu tabii yani böyle performans kullanımlarda ciddi yakıt tüketimi olacaktır yani. Bunun hani yok, kaçarı yok. Şöyle tekrar geldiğimde hatta işte 12,5 yapmışız şu an. Hani son 76 kilometrede. Bu yakıt tüketimleri normal gibi aslında baktığınızda.
Hani böyle basmaya, ama onun dışında 8.8 bence yüksek bir yakıt tüketimi. Yani Fiat gibi bir markanın bir aracının bence yakıt tüketimi açısından daha ekonomik olması gerekiyor. Aracın kendinin de ekonomik olduğunu düşünürsek araçlarının. Gerçi burada 500 ailesi işte biraz onlardan ayrılıyor. Yani Egea'dan işte önceden Punto'lar vardı, Linea'lar vardı. Onlardan ayrılıyor. Nasıl ayrılıyor? 500 ikon bir araba. Bu ne demek? Yani gerçekten ikonik bir araba. Kendisi de küçükleri de özellikle zaten direkt 500'ler de. 500L'ler yine çok sevdiğim arabalar değil. Onlara bir şey diyemiyorum ama mesela 500X de yani bir sürü şeyi 500'le ortak ama aracın çoğu şeyi de yani Egea ile mesela ortak değil. Onu çok net fark ediyorsunuz. Bu ekran farklı mesela. Atıyorum gösterge komple farklı. Yani böyle bir gösterge dizilimi yok Egea'da. Aynı yıllar, yani aynı dönemde çıktığı için ikisi de konuşuyorum. Yani markalar genelde ortak ekipmanlar kullanırken arabalarında burada o tercih edilmemiş. Böyle baktığınızda da biraz değişik tabii yani böyle bir aracın hani mesela bu direksiyon bile hani direksiyonun bu kısmı tamam, şuradaki tuşlar, bu tuş takımı hepsi tamam. İşte pedal shift'ler var burada, tamam. Altında yine bu ses açma kapama ve radyo kanalı değiştirme tuşları burada direksiyonun arkasında. Bunlar yine standart mesela ama direksiyonun bu tipi, işte bu dikişleri, malzemesi de aynı şekilde, malzemesi de böyle değil Egea'nın direksiyonunun. Farklı olması güzel mesela. Şurada burası böyle kaplı. Mesela burada böyle plastik bir parça var Egea'da, gri ya da siyah da oluyor, işte paketine göre değişiyor. Mesela burada böyle de, yani yine bu direksiyon malzemesiyle kaplı ve şu yanlarında da dikişler var. Bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya yorum yazmayı lütfen unutmayın. Özellikle soracağınız sorular varsa bu araçla alakalı yorumlarda cevaplandırırız. Ben de cevaplandırırım. Dayım da yorumlarda bakar ve cevaplandıracağına eminim. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yorumlar çok önemli. Videonun beğenilmesi, paylaşılması gerçekten çok önemli. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum size. Hoşça kalın.